Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Yemlikci Erkan. Ali Bey'in çiftliğine beş tane otomatik bıraktık. Suluklarımız burada. Ali Bey hayırlı olsun. Burası Sakız Koyun Çiftliği. Gördüğünüz gibi yemi iki çuval buradan dolduruyorsunuz. Şuradan aşağı akıyor. Şu köşede vidaları var gördüğünüz gibi. Hayvanın boyuna göre indirip kaldırabiliyorsunuz. Hani kuzular için almayan pişman. Burada da koyunları görüyorsunuz. Maşallah kuyruklar yerde. Aşağı yukarı burada elli altmışa yakın yemlik sistemimiz var. Şöyle şamandıra suluklarımız var. Karşıda yemliklerimiz var. Aşağı yukarı beş altı senedir Ali abi tanıyoruz. Kaç tane koyun var burada?
yirmi, elli daha.
yüz yetmiş tane.
iki yüz, iki yüz civarında var koyun.
Toplam iki yüze yakın koyun var.
iki yüz koyun, iki yüz de kuzu vardı.
iki yüz koyun, iki yüz kuzu varmış. Gördüğünüz gibi sistemlerin hepsini biz kendimiz yaptık. Burada da keçi var.
Burada, burada bir kümes daha var, tavuk.
Hı hı. Kaç tane tavuk var? bin beş yüz tavuk var. Vay maşallah. Suluklarımız bu. Nasıl suluklarımız, memnun musun? <laughs> Gördüğünüz gibi bütün sistemleri biz yaptık. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar.